Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aranın ardından hepimiz buradayız. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte mutant oyun oynayacağız. Yanımda Derin, Ecrin ve Çınar var. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, şansıma ilk turdan ben mutant oldum ve herkesi öldüreceğim şimdi.
Görürüz.
Görürüz.
Abla vallahi bu sendeki şans var ya.
Yemin ederim arkadaşlar, oyuna girdim, tamam mı? Ecrin'le anahtarları topluyoruz. Ben hatta 2-3 kapı açtım. Ondan sonra bir baktım ben mutant oldum. Size de biraz yardım etmiş oldum.
Bu arada geliyor Defne artık.
Ben sıçtım.
Aa, geliyor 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 geliyor. Koş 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 koş.
Bu arada arkadaşlar sesim biraz kötü olabilir.
Sizin silah.
Çünkü hastayım, kusura bakmayın.
Silah Ecrin abla. Gel. Gel şuradan kullanacağım.
Mutant geliyor. Bekle bekle. Ben başka bir şey arıyorum. Orayı da açacağım.
Allah geliyor geliyor.
Dur.
Sendeki bu şans var ya Derin.
Niye ki ben de şanslı değilim ki ben?
Kaçtın işte. Daha ne kadar şanslı olacaksın?
Yo, ben şanslı değilim ki. Ben şanslı değilim. Ya sus. Aa!
<laughs> Çınar öldü arkadaşlar. Çınar şu an sinir krizi geçiriyor.
Oyunda bize de arkadan Allah rahmet eylesin demek kalır.
Aynen ya. Defne çok zor bir oyun.
Sinirlenmeyelim, Allah rahmet eylesin.
Ben bilmiyorum.
Sağ ol.
Ben şu an bilmiyorum. Çok fena durumdayım.
7,5 dakika kaldı ve hiçbirinizi bulamadım hala. Çınar'ı öldürdüm bir tek gariban Çınar. Aha! Bir taşta iki kuş.
Hayır hayır vurma. Aa, yo. Ne alaka ya?
Hello motherfucker.
Terbiyesiz.
<laughs> Sansür koyarım.
İki kişi kalmış abla, yaparsın.
<laughs> Neredeler? Info info.
Söylemem.
Please info.
O oyunun amacı zaten kendin bulacaksın.
Okay. <gasps> Derin sendeki bu şans bende olsa yemin ederim uzay mekiği yapmıştım.
Hayır. <laughs> Ya bütün sınavlardan okey alıyorum. Daha ne istiyorsun ya?
Ya yeter!
Çok şanslısın Derin abla.
Oh! Ecrin nerede lan?
Sadece ben mi kaldım şu anda?
Allah rahmet eylesin.
Çok şükür. Lan takıldım. Ben bu turu kazanamayacağım. Ecrin kaçacak.
Abla yok ya.
Kim girdi la oyuna?
Ya benim bir tane takıntılım birisi. Bir tane kız var. Ya hangi oyuna girersen giriyor ya.
Öldü. Öldüm şey.
Bu arada bir şey diyeceğim arkadaşlar. Defne videodasın değil mi?
Videodayım.
Tamam. Aa, oyun bitti zaten.
Players deyin arkadaşlar, sadece players.
Var ya infeksiyon.
Tamam, enfeksiyon yapalım o zaman.
Enfeksiyon.
Haritadan gitti herhalde. Hayır gitmedi.
Arkadaşlar biz oyuna başladık.
Oyuna başladık da kız gitmedi. Neyse sorun yok artık.
Kanka benim adımı yazıyor.
Herkesin adı yazıyor aşağıda.
Ya korktum lan.
Sorun yok. 10 saniye 10 saniye sonra kimin mutant olduğu ortaya çıkacak.
Benim
Ki muhtemelen Çınar oldu.
Aa ben! Ben!
Tamam bağırma bu kadar. No tepki.
bağırma hayvan. Hayvan seni.
Ya ben yardım etmiştim. Kapıları açmıştım ya.
Ha ha.
Selamünaleyküm. Bir taşla iki kuş.
Derin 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 derin.
Selamun aleyküm.
Kaç dedim.
Aleykümselam baba.
Selamun aleyküm.
Küfür etmek istemiyorum. Arkadaşlar
Arkadaşlar bu 18 yaş üstü falan diyorum değil mi?
ayva yedik.
Ne yedin?
Elma yeseydiniz keşke. Yeşil elma güzel olur.
Çınar boş yapma
Tamam.
Elma bulamadım.
lütfen. Ecrin ona basma.
Konum can derdinde, kasap et derdinde.
Ecrin ona basma. Ecrin.
Gerizekalı.
Oh, kurtuldum. Kapağı kurmuş bile hiç görmedim. Buralarda.
Acaba kaç kişi düşecek elma?
Arkadaşlar şu balta nerede ya?
Ben ya.
Şuradan silah doldurabilirsin. Balta burada.
Sen
Selamun aleyküm.
aldınız mı?
Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Aa!
Muhammed Daha böyle bir saattir oluyorsa kabul etmeyin.
Hadi bay bay.
<coughs> Ses tellerim koptu.
Salı gevrektir, amanın basmaya gelmez.
Oğlum ne oluyor? Reklamı çalıyor arkadan.
Biri şurayı kırabilir mi?
Ya ben çaldım.
Elinde bir şey olan varsa biri şurayı kırsın. MUTANT geliyor.
Aa Derin abla.
Bu taraftan.
Ne kadar ne?
Gel buraya bakayım.
Ben gelmiyorum lan.
Öyle kaçmak olmaz.
Olur.
Şu anda benim peşimde.
Gel gel.
Şuradayım sensin.
Selamun aleyküm.
Çınar onu öldür.
Tamam öldüremiyorum ki zaten.
Buraya gelmeyin, buraya gelmeyin. Arkada Çınar var.
Aa!
Aa!
Ya ağzına sıçayım senin kol.
Aa! Lan!
Hayır. Takıldım.
Yallah Suriye yoldaşı.
Beşli bir paraya. Elimden dakika Allah Suriye başlar.
Suriye yoldaşı, Suriye yoldaşı.
Oğlum ne oluyor?
Zıkkımın kökü oluyor Çınar.
Arkadaşlar.
Hayır.
Yallah Suriye Mustafa
Öldü.
Özür, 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 özür.
bir baraya.
Abi özür dilerim. Abi sen büyüksün. Abi özür dilerim.
Dur, dur.
Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
Dur.
<laughs>
Beni bir dinle, beni bir dinle. Sakin ol hayvan.
Mustafa bir baraya. Akik tuttur Mustafa yola Suriye başar.
Çınar ne diyor?
Suriye Marş söylüyorum ne diyor?
Yallah süreyim isteme.
Mutant ben oldum.
Mutant oldu. Hayır, artık iki mutant var.
Evet. Yallah süreyim isteme. Bir şey bir baraya.
Hayır.
Bu niye böyle yavaş tutuyor?
Yallah süreyim isteme.
Hayır.
Yallah sür.
Geber.
Terbiyesiz arkadaşlar, çok terbiyesiz.
Ne oluyor?
Özür. Abla özür dilerim. Abla en terbiyesiz benim.
Yallah süreyim isteme. Bir baraya.
Abla en terbiyesiz benim, özür dilerim.
Durmuştur be. Yallah süreyim ya. Allah öldün. Öldün hile var.
Defne, ben seni aklıma koydum.
Ya oynamıyorum ya.
Ya özür dilerim.
Sıçacağım oyunun ağzına.
Ya beni bırak.
Terbiyesiz.
Lan!
Abi beni bir salın yeto.
Seni saklıyoruz kardeşim.
Yo.
Arkadaşlar biz bugün kaçamayacağız.
Arkadaşlar geçmiş olsun, artık 3 mutant var.
Şuraya iki kişi kaldı.
Birisi de benim.
Birisi de benim.
Lan bir şey diyeceğim. Ben de bu tarz yapın, bu kıza karşı koyalım olur mu?
Olur.
Abla. Sen misin?
Evet.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun lan?
Aleykümselam mutant be hayran.
Ben bir de örümceğin oyunu gel. Heh. Beni öldürsene kimsin? Beni öldür derisin. Beni öldür, beni öldür be. Bu kızı ben de öldüreceğim.
Bu kızı ben öldüreceğim.
Arkadaşlar bütün ekip toplandık, kızı öldürmeye çalışıyoruz.
Kız çok iyi ki.
Ya yeter, kim giriyor oyuna bu kadar?
Bilmiyorum.
Yine biri girdi.
Yallah süreyim isteme.
Tam 4 2.
Beşi bir baraya. Oğlum ne oluyor mutant saldırısı?
Arkadaşlar bu arada bu son turdu.
Evet.
3 dakika sonra kapatacağım. Eğer herkesi öldüremezsek.
Yallah süreyim isteme.
Ya
Beşi bir baraya.
ben öldüreceğim bu kızı.
Arkanda çocuk var.
Oyun bitti. Evet, bir kişi kalmış.
Bitti.
Biz kazandık yani ben.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için like
Abla son bir turda.
atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Ne?